Toprakta derin bir kaya bul. Uranium adlı kaya. Bu normal bir kaya değil. Çocukluk arkadaşı Civan'a kayayı koklamasını söyle. Civan öl. Ben üzgün. Kaya öfkeli, büyüye sahip ama büyüyü göremiyor. Çok küçük. Ama eğer akıllı bir adam kayayı küçük bir parçaya bölerse çılgına döner. Bir kaya bağırır bağırır daha yüksek sesle. Sonra kesinlikle boom. Küçük boom değil. Volkan'ın kabile şefini yenmesinden bu yana en büyük boom. Gökyüzü ateşi bombası yapan ilk eş. Kabile büyülenmiş gri tüpü ve mağara hükümetinden on bin para okuyan büyük beyinli adama ihtiyaç duyuyor. Şimdi öfkeli kayayı metal topun içine koy ve uyumak için tüpün içine gir. Akıllı adam, tetik adlı bir şey yap. Klik, tıkırtı. Ateş için süslü bir isim. Şimdi tetik bilim büyüsünü kullan. Kayayı çok sert bastırmak için kaya öfkelenene kadar. Uranyum gibi eski kız arkadaş sabit değil ve eğer her şeyi itersen orantısız bir şekilde patlar. Bomba patladığında gökyüzü beyaza döner. Karanlıksa güneş zamanına geri dön. Tekrar denizi göremiyorsun. Tekrar sen yok. Uzaktaki ateş rüzgarı seni alıyor. Saçlar gidiyor ve sen öksürüyorsun, öksürüyorsun, öksürük. İlk büyük patlamadan sonra kabile bunu bir daha asla yapmayacağımı söylüyor. on tane daha yapıyoruz. Şimdi diğer büyük kabileler birçok büyük patlama yapıyor. Kullanmadığın sürece bir işe yaramayacağını söylüyoruz. Diğer kabileler de aynı şeyi söylüyor. Gökyüzü ateş kayası yaptığım en güçlü şey. Ayrıca en aptalcası. Her iki ucu da saplanan dev mızrak yapmak. Bu yüzden ders belki de bölünmüş sihirli kaya değil. Belki de ateşe bağlı kalmaktır. Ateş sadece yemek pişirir. Sihirli kaya gezegeni pişirir.